Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle küçük ve büyük şeyleri yapıyoruz.
Bugün
Tabii ki bilmiyoruz kartları. Küçük gelen küçük kaşıkla o şu kutudan gelen şeyi yiyecek ve büyük gelen de bu büyük kaşıkla veya küçük kaşıkla yiyecek.
ama bazen durun, bazen ama kaşıksız da yiyoruz. Çünkü öyle malzemeler de var.
Evet. Evet. Ve şöyle bir şey daha var. Çok kötü şeyler de gelebilir.
Evet. Hadi başlayalım.
At.
Atıyorum. Hadi hemen ne geldi?
Hadi bakalım bana ne geldi? Küçük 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 küçük.
Küçük! Yok, büyük. Büyük geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar küçük geldi.
Büyük. Neyse.
Şimdi ben malzeme ilk şimdi ben bu sefer önce ben seçiyorum.
Malzemeleri seçiyoruz.
Bir tane koydum.
Evet.
Hop, hop. Bu çıktı. Hadi bakalım. Acı sos.
Hayır. Katlayalım.
Arkadaşlar acı sos.
Sen getir acı sosu abi.
Ben getiriyorum. Eylül sen
Yok bir şey yok.
yok bir şey.
Bir dakika durduralım. Tekrar açtık arkadaşlar. Acı sosu almak için.
Arkadaşlar bu çok acı diye birkaç damla koyacağız ama küçüğe bir damla.
Abimin kaşığı ve benim kaşığım.
Eylül'ünküne
Ama istemezsek yemeyebiliriz de.
ben koyuyorum.
Ay.
Eylül birkaç damla koyuyoruz.
No.
Bütün hepsini doldurmuyoruz. Koyuyorum. Dur Eylül çek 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 kutuyu.
Çok korkuyorum arkadaşlar.
Bak göster arkadaşlar.
Dolduruyor. Ay.
Bu kadar. Göster arkadaşlara. Arkadaşlar.
Ama durun, küçüğe daha çok minik koyuyorlar.
Mega acı. Evet.
Ben de hemen arkadaşlar ben deniyorum.
Ve bakın arkadaşlar ben de koydum. Gayet adalet. Öncelikle Eylül yiyor. Koyayım şunu şuraya 2 dakika. Tadı güzel mi Eylül?
Çok acı.
Ama su içmek yasak.
Yemeyeceğim.
O zaman Eylül'e bir...
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim diye su içebiliyoruz değil mi?
Evet, yemeyecek diye su içebiliyor. O zaman Eylül kalem getir bana. Eksi koyayım. Eylül kalemi getirirken durduruyorum. Bay bay. Arkadaşlar geri geliyorum. Önce ben yiyeyim tabii ki de eksi atmadan önce. Bu kadar basit. Şimdi Eylül'e bir eksi, bana bir artı.
Bakın ne kadar minik.
Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. Ve geri geldik. Dur kaşığını silsin Eylül'cüğüm.
Evet.
Durduruyorum.
Sen o sırada sohbet edin.
Arkadaşlar ben büyük ve büyük küçük kart bu muydu? Eylül bu muydu?
Bakayım.
Bunlar iki tane.
Bunlar.
Evet onlar.
Tamam. Bu sefer gibi ben atıyorum, Eylül çekecek. Ama Eylül önce kaşığını siliyor.
Acaba şanslı mıyım ben?
Kana benziyor resmen ama arkadaşlar ben bir damlasını yedim, ağzım öyle bir yandı. Eylül kamerayı durdurduğumda sen zaten anladın.
Hadi.
Eylül bir bakabilir miyim kaşığına?
Burada kaşığımız.
Kokuyor ama ne? Arkadaşlar atıyorum.
Atıyor. Çok heyecanlıyım. O zaman ben de bunu alayım. Ne geldi? Küçük!
Allah da büyük. O zaman Eylül hocam.
Ama inşallah kötü bir şey çıkar.
Benim göstermeme gerek yok.
Amin.
Eylül gösterdi zaten küçüğünü.
Aldım.
İnşallah iyi bir şey çıkar, amin.
Arkadaşlar çektim. Açıyorum. Ketçap!
Ketçap.
Yaşasın!
Kötülerden Eylül bir kaşık. Ya benim yiyeceğim Türk ketçaba bak. Ben koyuyorum.
Hayır ben kendimkini ben koyayım.
Eylül hayır. Tamam. Önce Eylül'cüm kendinkini koysun. Tabii garip şeyler yapıyor.
Haydi bismillah.
Arkadaşlar ama bu ya. Ben nasıl yiyeceğim bir kaşık ketçabı? Hop doldur.
Oldu.
Doldur.
<laughs>
Hı. Tamam ver.
Göreceksin sen ben sana ne yapacağımı.
Boş ver. Arkadaşlar
Aa, ödülü ben biliyorum. Ne olacak söyleyeyim mi ödül? Şey neydi? Kumbaramızdan arkadaşımıza 200 TL, biz çocuk olduğumuz için 200 TL verecek.
bu sefer ilk ben yiyorum çünkü en son Eylül ilk yedi. Bu iş bitmiştir.
Yiyorum. Yiyorum. Güzel gayet tadı.
Eylül'e bir artı, bana bir artı.
Güzel yani Eylül.
Güzel diyen Eylül.
Biz silip geliyoruz.
Evet, şu anlık durumlar eşit değil. Ben 2-1 Eylül'ü yeniyorum.
Geldim arkadaşlar.
Bu sefer
O gelsin ruhlar.
ne yapıyorsun be abla ya?
O bütün kötülükler, o bütün kötülükler Emir'e geçsin. Amin.
Eylül yapma. Kötü olur. Eylül bunları at. Hadi bakalım.
Açıyorum.
Ya tüh be kaşıklar, ben sizin ta...
Açıyorum. Çok iyice.
Küçük.
Küçük. Küçük. Küçük geldi arkadaşlar.
Büyük geldi ya. Şansa bak ya.
Küçük.
Küçük sandım. Bir tane büyük gördüm.
Çek bir tane. Ya Emir sevdiğin bir şey gelirse.
Bakalım büyük bir tane çektik.
Hayır.
Aa, acı biber. Acı biber. Acı biber.
Acı biber. Acı biberleri getir Eylül.
Getiriyorum. Hop, geldi.
Bu benim büyük kırmızı acı biberim. Bakın, bakın. Bu küçük. Bakın boydan da anlayabilirsiniz.
Ama istediğimiz zaman bırakabiliriz. Yani yemek zorunda değiliz.
Ama eksi alırız.
Başlıyorum.
Önce Eylül. Acı mı?
Çok acı. Ama yiyeceğim.
Ama
Yiyeceğim. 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 Acı mı?
Evet acı. Ama ben acılara yürüyor korkmuyorum. Su içersen yan olursun.
Elimi yap. Çıldırıyorum. Durdurabilir miyiz? Bir sakin olalım. Arkadaşlar pardon. Ama çünkü abim o kadar acı diye kusmaya gitti. O yüzden tek başımıza yapacağız. Üzgünüm. O zaman hadi bunu yapalım. Atıyorum. <laughs> Atıyorum. Attım. Ben bunu aldım. Aldım gördüğünüz gibi. Büyük mü küçük mü bilmiyorum. Açtım. Büyük çıktı. Acaba ne çıkacak? Ben bunu aldım. Şunu bırakalım. Yiyeceğim şimdi. Emir o kadar çok acıydı diye kusmaya gitti. Benimki de bayağı acıydı. Ben kusmadım. Çünkü minicikti diye pek tadını almadım. Dondurma! Dondurma! Abi! Koş! Abi! Arkadaşlar abimi çağırıp geliyorum. Hadi bay bay. Hop. Arkadaşlar tekrar büyük küçüğü yapacağız. Yapıp geliyoruz. Tamam mı? Sen at abi. Abim de geldi geri. Dur düştü.
Düşeni sen al. Ben buradakini aldım.
Ha, aldı. Ben yere düşeni aldım. Açıyoruz. Ne geldi abi?
Büyük.
Bana o zaman küçük geldi.
Dondurma mıydı?
Evet. Arkadaşlar dondurma ama küçük görüyorsunuz gibi. Küçük.
O zaman ben dondurmayı alayım.
Abi.
Sus lan, senin yüzünden geberecektim.
Ben sonunda. Ben bu arada dedim bu videoyu çekelim. Ama <laughs> abim. Dur içini gösterelim arkadaşlara.
Ah ah dondurma görüyor musunuz?
Dur ben almadım. Abi bitti. Senin yiyişin. <laughs> Ama bir tane büyük kaşıktı. Arkadaşlar alın yiyin siz de.
Gome gome gome.
<laughs> Buz gibi. <laughs> Abim az önce hayatının şokunu yaşayıp şimdi. <laughs>
Arkadaşlar acı biber acayip acıydı. Siz görmediniz ama biz durdurduğumuzda yani ben kustum neredeyse.
Evet. Ben onu dedim biliyorlar arkadaşlar. <laughs> Bana öyle bakma.
Annem biliyor mu peki?
Diyecek ki babam.
Ama tuvalet pis.
Durun gizli bir şey diyoruz.
Arkadaşlar Eylül de eksiyecek. Son biberini yemedi.
Hı hı. Yeter bence o kadar büyüğünü. Yani. Arkadaşlar diğerine geçiyoruz. Hop.
Durun. Durun.
Durun.
Önce şu şey.
Hop dur.
My man of the rock. Eylül YouTube açık.
Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar atıyorum. Hayır bunu atıyorum.
Son bir tane kaldı zaten o yemekte.
Hangisini alıyorsun abi? Ben bunu aldım. Acaba ne çıkacak? Büyük.
Üzüm. Üzüm yemeği ve küçük yemek.
Ama bana büyük geldi. Ben bayağı bayılırım. Durduralım ve getir.
Deli misin sen? Hayır ben. Arkadaşlar Eylül okuyamamış. Benim büyük.
Arkadaşlar.
Şaka şaka Eylül büyük. <laughs>
Getirdim videoyu. Ne yapıyor?
Dur, burada kalsın, önünde hazırlayalım. Hadi onu kap. Emir, sakin ol.
Ben koyacağım. Ben koyacağım bu sefer.
Aa, hayır.
Eylül'e.
Doğru açık.
1, 2, 3,
Ha, doğru açık doğru. Hepsini kendine iki tane koy, bana hepsini koysana.
5. Abartma. 6.
Kaç tane koyacak bilmiyoruz. Doldurup hemen geliyoruz. Daha uzun sürecek çünkü. Yemeyeceğim.
Şimdi sıra bende. Bende de hiç tabak gerek yoktu. Bir tane yiyorum.
Arkadaşlar hadi başlıyoruz. 20 saniye. 20 saniye kadar sayma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Midem bulandı.
Tamam, hadi hadi hadi. 5 saniye daha. 1, 2, sus hadi ye.
Abartı.
1, 2, 3, 4, 5. Hadi 5 saniye daha. 1, 2, 3, 4 ve 4,5. 4,75, 5. Arkadaşlar size bye bye.
Hayır durun.
Aa doğru, dur.
Artıları açıklayacağız.
Eksi. Eksi bir tane. Evet biliyorum. Sonra dondurmada artı artı artı.
Arkadaşlar diğerlerini yapıyoruz.
Artı artı bir tane daha
Ha, son bir tanesini yapıyoruz.
Ve ben kazandım.
Hayır saymadık.
Ben kazandım.
Hop durun, arkadaşları sayacağız.
Tamam.
Emir'de 4 tane artı var. Bir de bir tane de eksi var. Bende 3 tane artı var ve 2 tane de eksi var.
Kumbarandan parayı çıkar.
Arkadaşlar siz de görün ama parayı göster.
Tamam.
Arkadaşlar isterseniz 200 dedik.
Kaç para vereceğim dur. Ha, 200.
Aa, benim kumbaram açılmıyor.
Açılıyor biliyorum.
Açılmıyor. Şifresi şey değiştirildi.
Unuttum.
Yanlışlıkla değiştirmiş.
Biliyorsun sen şifresini o zaman. Unuttun mu?
Hayır. Yani şey gibi yani. Arkadaşlar durun, açıp geliyorum.
Arkadaşlar, Eylül bana parasını verecek yarın size. Bye bye.